Emlak Mimarım'da bu hafta rekortmen emlakçı Güneş Erkoç ile birlikteyiz. Güneş Bey merhabalar.
Merhaba.
Bu hafta konut fiyatları üzerine konuşacağız. Konut fiyatları daha ne kadar yükselebilir?
Konut fiyatlarını belirleyen unsur arz ve taleptir. Yani bu iktisadın temelidir zaten biliyorsunuz. Burada şunu anlamak ve kavramak lazım. Biz her zaman konuşurken ne diyoruz? Antalya bir dünya şehri. Antalya'ya kimler talip oluyor? Antalya içindekiler ev almak istiyorlar. Çevre iller Antalya'dan ev almak istiyor. İstanbul, Ankara, İzmir Antalya'dan ev almak istiyor. Gurbetçiler Antalya'dan ev almak istiyor. Orta Doğulusu, Avrupalısı, Rus tarafı herkes Antalya'dan ev almak istiyor. Yani global bir Antalya'ya talep var. Öncelikle bunu anlamamız lazım. Yani bu global talep devam ettiği sürece, Antalya'daki arz sayısı sınırlı olduğu sürece Antalya'daki fiyatlar artmaya devam edecektir. Bu bazen az artar, bazen çok artar. Yani ivmesi değişebilir. Ama ne olursa olsun özellikle TL bazında fiyatlar Antalya'da en kötü artışını yavaşlatır ama artmaya devam eder.
Satışta böyle bir durum söz konusu, evet. Peki kiraya da yansıyor mu bu fiyatlar?
Tabii ki yansıyor aslına bakarsanız. Yani İstanbul'dan sonra en fazla göç alan ilimiz yine Antalya. Yani insanlar Antalya'da yaşamayı tercih ediyorlar. Normal şekilde tayin olan insanlar dışında da böyle bir durum var ki özellikle online çalışma sistemi, evden çalışma sistemi yaygınlaştıkça Antalya'ya talip olan insan sayısı da artıyor tabii ki. Bu insanların da hepsi satılık için Antalya'ya gelmiyorlar. Yani maddi durumu gereği veya önce bir şehri tanımak için kiralama seçeneğini değerlendiren insanlar da var. Ne demiştik? Arz talep. Aynı şekilde kiralık arzı düşük olup kiralık talep fazla olduğu sürece kira konut fiyatları da, konut kira fiyatları düzeltiyorum, artacaktır. Haliyle şu an satılıktaki benzer durumu aslına bakarsanız kiralıkta da yaşıyoruz ki kira rakamları artık öyle boyutlara geldi ki Antalya'da insanlara çok garip geliyor, çok yüksek geliyor bu rakamlar. Fakat bence bir süre sonra bu yüksek kira rakamlarına da alışmış olacağız.
Peki bu kiralardaki ve ev satışlarındaki yükseliş bitecek mi yoksa böyle devam eder mi?
Yine dönüp dolaşıp arz talep dengesine geleceğiz. Devam eder. Çünkü Antalya popülerliğini ne olursa olsun kaybetmiyor ve popülerliği giderek artıyor. Dünyada daha fazla tanınıyor. Tam bir dünya şehri oldu bu yolda. Bu talebi belirleyen şey Antalya'nın popülerliği oluyor. Ne zaman ki Antalya bu popülerliğini kaybeder, ne zaman ki talep azalır, evet haklısınız, o zaman fiyatlar gerileyebilir. Boş daireler görebiliriz, daireler kiralanmıyor, satılmıyor olabilir ama yakın gelecekte böyle bir şey görünmüyor.
Krediler hakkında size soracağım iki soru var.
Tabii.
Birincisi, pandemi döneminde insanlar ev kredilerini ödeyebildi mi?
Şöyle, pandemi döneminde biliyorsunuz devletin devlet bankaları üzerinden çıkarttığı bir konut kredisi avantajı vardı. Neydi bu konut kredisi? 0.64 sıfır dairelerde bir avantaj, 0.74'te ikinci el dairelerde bir avantaj sağlandı. Burada bir de seçenek eklendi bu duruma. O seçenek de şuydu: eğer ki siz devlet bankalarından birinden kredi aldıysanız bir yıl geri ödemesiz kredi seçeneğiniz vardı. Bazı insanlar tabii ki bu seçeneği tercih ettiler. Bir yıl geri ödemesiz kredi aldılar. Kredilerin geri ödenip ödenmediği nokta aslına bakarsanız bu bir yıl geri ödemesiz kredilerde saklı. Normal aylık ödemeli kredilerin zaten tablosunu şu an görüyoruz. Yani ödendi mi krediler şimdiye kadar, ödenmedi mi? Ödenmeyen kredilerde evet bir artış var. Fakat burada kritik olan nokta bu bir yıl geri ödemesiz kredilerin şu an süresi doldu. Bunların rakamlarına biz net olarak ulaşamıyoruz. Çünkü takip süreleri şu an dolmadı. Yani bunlara aslına bakarsanız bu yılın 2021'in sonunda net olarak vakıf olacağız. Çünkü kredilerin takip süreleri de dolmuş olacak. 2021'in sonunda bakacağız ve diyeceğiz ki bu bir yıl geri ödemesiz kredilerde ödenmiş, sorun yok bu konuda. Veya diyeceğiz ki bu kredileri insanlar aldılar ama ödeyemiyorlar şu an ve karşımıza ciddi bir geri ödenmeyen kredi sayısı belki de çıkmış olacak. Fakat bunun için yıl sonunu beklememiz gerekiyor.
İkinci soracağım soru da buydu. Bir yıl ödemesiz krediler ne durumda, ödenebildi mi şeklinde. Fakat bunu yıl sonunda göreceğimizi söylediniz.
Şöyle, bu konuda ancak yorum yapabilirim, istatistik veremem. Biz bankalarla aktif çalışıyoruz. Bankacı arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var. Onlardan aldığımız duyumlar bazı sıkıntılar olduğu yönünde. Tabii buna Antalya özelinde bakamıyoruz. Yani buna Türkiye çapında bakmak gerekiyor. Türkiye'de bu tip sıkıntıların olabileceği yönünde duyumlarımız var ama söylediğim gibi bunu istatistik olarak şu an size veremem.
Bir de yorum sorusu sormak istiyorum. Yabancıların bu kadar talep gösteriyor olması, bu kadar yatırımcının olması ev fiyatlarını yükseltiyor olabilir mi?
Buna yabancılar yükseltiyor demek doğru olmaz aslına bakarsanız. Fakat şöyle bir gerçek var. Euro bugün 10 liranın üzerinde. Yani bu ne demek? Birim olarak aslında buna bakacak olursak bizim kazandığımız bir birimle Avrupa'da birisini kazandığı bir birim aynı şey değil. Avrupa'da kazanılan bir birim Türkiye'ye gelince çarpı 10 oluyor. Yani biz milyonluk dairelerden bahsediyoruz, villalardan bahsediyoruz. Türkiye şartlarına göre sadece yüksek kesimin ulaşabileceği evlerin sunumunu sizinle beraber yapıyoruz. Örneğin 5 milyonluk bir villayı sunuyoruz ve 5 milyonluk bir villa Antalya şartlarında gerçekten güzel bir villadır. Ama yine Antalya şartlarında değerlendirdiğimiz zaman, Türkiye şartlarında değerlendirdiğimiz zaman kolay ulaşılabilir bir villa değildir aslına bakarsanız. Türkiye'de böyle bir gerçek var. Şimdi diğer tarafa geçelim. Sizin, benim veya Türkiye'deki herhangi birisinin yaptığı işi Avrupa'da yapan Birisi 5 milyonluk villayı 5 milyon birimlik diyelim. Buna Türkiye'ye geldiği zaman 500 bin birime satın alma şansı buluyor. Haliyle şimdi Antalya doğasıyla, altyapısıyla, sunduklarıyla tartışmasız çok güzel bir şehir. Haliyle bu güzelliğe sahip olmayan fakat geliri Türkiye'de çarpı 10'la beraber iyi olan yurt dışında yaşayan insanlar Antalya'ya talepte bulunuyorlar. Talep yüksek olunca ister istemez fiyatlar da yukarıya gidiyor. Burada dolaylı aslına bakarsanız talebin yüksek olmasına yine bağlı olarak fiyat artışını yurt dışından gelen taleplerin etkilediğini söyleyebiliriz.
Bu kadar ciddi bir talep varken konut fiyatları neye göre belirleniyor?
Her malın aslına bakarsanız temelde fiyatını belirleyen şey yine piyasadır, arz taleptir. Tabii ki inşaat maliyetleri var ki son dönemde buna yönelik de bir program yapmıştık sizinle. İnşaat maliyetleri çok yükseldi. Temelde fiyatı belirleyen unsur mal, ürün piyasaya çıkmadan önce inşaat maliyeti bir, iki arsa maliyeti. Arsa maliyetleri Antalya'da yükseldi. İnşaat maliyetleri Türkiye'de yükseldi. Bunları bir kenara koyalım. Evet, bu yükselişle beraber yüksek fiyattan belki de ürünler ortaya çıkıyor ve henüz bunun yansımalarını tam olarak Türkiye'de, Antalya'da yaşamıyoruz. Yakın zamanda yaşayacağız. Her ne kadar böyle olsa da yine bunu talebin dengeliyor olması lazım. Sizin çıkarttığınız 10 birim maliyetli ürüne talep çok fazla olursa siz bu ürünü 50 liraya da satabilirsiniz. İşin temeli aslına bakarsanız iktisatta budur. Fakat talep düşük olursa ne yapacaksınız? Paranın da tabii ki bir maliyeti var. 10 liraya mal ettiğiniz ürünü 15 liraya satacaksınız. Yani buradaki bu açıklığı, makası talebin gücü belirliyor. Evet, inşaat maliyetleri arttı. Evet, arsa maliyetleri arttı. Fakat sonuçta yine fiyatı belirleyecek olan şey sizin üretimi yaptığınız yerdeki kaliteniz ve oraya bağlı olarak oluşacak talep olacaktır.
Bir de son olarak bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim <clears throat> istiyorum. Yabancıların talebi evet çok yüksek. Buraya çok fazla yatırım yapan yabancılar var. Peki onlara daha uygun ev satıldığı doğru mu?
Yok, öyle bir şey mümkün değil. Yani genelde bu şu algıdan kaynaklanıyor. İnsanlar diyor ki önceden acentalar satın aldığı için temelde böyle oluyor. İşi turizme bağlayacağım aslına bakarsanız. Bir yabancı Türkiye'ye geldiği zaman çok ucuza tatil yapıyor ama bir Türk tatil yapmak isterse çok daha fazla para ödemek zorunda. Tamam, o benim uzmanlık alanım değil. O kısım orada Bu şekilde işliyor olabilir. Onunla ilgili yorum yapamam. Ama ev satışlarında böyle bir şey tabii ki mümkün değil. Çünkü ev satışlarında bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Yani bir ürünün, bir evin satış fiyatına siz kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Bunu bir Türk vatandaşı da kolaylıkla sağlayabiliyor, bir Avrupalı da sağlayabiliyor, Rus, Orta Doğulu da sağlayabiliyor. Yani ilan portalları artık o kadar gelişmiş ki zaten yurt dışından müşterilerimiz gelmeden önce buradaki evlerin satış fiyatlarını biliyor. Onların bildiği satış fiyatını Türkiye'de yaşayan birisinin zaten bilmeme ihtimali yok. Yani fakat bir acentanın bir odayı kaçtan aldığını, kaça sattığını siz biz bilemeyiz. Orası bir kapalı kutu. O yanlış algı bazen emlak sektörü içinde acaba öyle bir şey var mı sorusunu doğurabiliyor ama kesinlikle öyle bir şey yok. Yurt dışından gelenlere bir evin daha düşük fiyatlı satılabilmesi gibi özel bir durum olamaz. Yani en azından bunu genelleyemeyiz. Öyle belirlemek lazım. Münferit bir ev vardır, acil satılıktır. Bir yabancı da gelmiştir. Piyasadan uygun fiyatı siz biz nasıl alabiliyorsak orayı alabilir. Bu münferit özel bir durum ama bunu genele yaymak çok büyük yanlışlık olur.
Güneş Bey, paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
WL TV kanalına abone olarak Güneş Bey'in diğer bölümlerini takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.